Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kureyşiyyül kerim. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, hayatımıza yeni yeni bilgileri aldıkça ya da olan bilgileri güncelleştirdikçe daha güzel, daha değerli ve daha muhteşem bir hayat yaşıyoruz. Bu kesindir. Bunu bilmeyenimiz de yoktur. Teknoloji ne kadar ilerlerse o kadar insana faydası olur. Teknolojinin ilerlemesi insana faydası olduğu gibi eğer ters taraftan da bakarsan bir o kadar da kötülüğü olur. Bugün cep telefonundan insanları hemen ne yapıyorsun? Arıyorsun, ulaşıyorsun, hızlı gidiyorsun, geliyorsun ama diğer yandan da seni birileri takip ediyor demektir. Şimdi ne yapacağız biz işte sizlere değerli gönüldaşlarım? Biz bilgileri verirken Allah Azze ve Celle'nin kitabından ve onun Resulü'nün hadislerinden bilgiler verdiğimiz için en doğru bilgilerdir. Kur'an-ı Azimuşşan'da asla ve kata yanlış bir bilgi yoktur. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbü lâ reybe fîh hudellil muttaqîn. Muttakiler bu Kur'an-ı Kerim'de eksiklik, yanlışlık, hata olmadığını bilirler ve ona göre inanıp hayatlarına devam ederler. Meali ortadadır böyle. Daha birçok yerlerde bulabilirsiniz buna benzer. Değerli gönüldaşlarım, hayatın her alanında bizim gerçekten bilgiye ihtiyacımız var. Gerçekten hayatın her alanında diyaloğa ihtiyacımız var. Hayatın her alanında mükemmelliğe ihtiyacımız var. Hayatın her alanında zorluklarla mücadele etmeye ihtiyacımız var. Şimdi geçen bir kardeşimle yan yana oturuyoruz. Dedi ki hocam dedi 3 tane kızım var. Şimdi bunlara ben dedi söz geçiremiyorum. İşte bunları yani evlendirmek istiyorum, evlenmiyorlar. İşte yani benim istediğim tarzda yetişmediler, büyümediler. 50 kere söyledik, 100 kere uyardık vesaire. Şimdi geçen bir damat adayı gelmiş. Ya Kızıma bakıyorum, yetiştiği aileye bakıyorum, aileye bakıyorum, ekonomik durumuna bakıyorum, manevi duruma bakıyorum, bedeni hale bakıyorum. Bizim kızla onun arasında bir dağlar kadar, Ağrı Dağı kadar, Ulu Dağı kadar fark var. Ben de gayri ihtiyari sordum. Kardeşim benim dedim, nereden anladın o kadar fark olduğunu? Bak dedi hocam, benim kız İmam Hatip bitirmiş. Kur'an kursuna gitmiş, okumuş. İşte bir miktar Arapça okumuş, fıkıh biliyor. Yani kendi hayatını devam ettirecek kadar İslam dinine vakıf. İşte <clears throat> anneye babaya saygıyı biliyor. Yani anne baba ondan bir su istediği zaman alıp geliyor. Bir yemek istediği zaman yapıyor, getiriyor. İşte aile örf, gelenek, adetleri biliyor. Öğretmiş yani, evde öğrenmiş bunu doğal olarak anneden, benden, işte amcasından, teyzesinden, halasından falan yani. Ya şimdi getirdiği o damat adayı dediğimiz adama bakıyorsun. Evet, bir delikanlı, genç, evet anladık. İşte bakıyorsun, diyorsun ki evlat senin dini bilgin var mı? Ne diyor. Böyle ağzını da açıyor de. Ne dini bilgisi ya diyor. O ne ya diyor. Nereden çıktı diyor. Öyle bir şey mi var diyor. Ne dini bilgisi? O neymiş diyor ya. Allah Allah. Evlat diyorum, sen Müslüman mısın? E tabi canım Müslüman. Bir kelime-i şehadet getir. Ya diyor bana onu diyor bir dedem söylemişti sanki diyor. Bir de cami hocasındayken iş yapmamı hatırlayamadım diyor ya. Kelime-i şehadeti hatırlamıyor. Ya dedim evlat hayatında hiç namaz kıldın mı? Yok ben kılmadım diyor. Allah'ın bildiği kuldan saklamam. Ben kılmadım hiç. Cuma dahil, bayram dahil. Peki evlat sen yani hayatında bugüne kadar hiçbir dini kitap okudun mu? Yani bir Kur'an-ı Kerim açıp okudun mu? Kur'an-ı Kerim'in mealini okudun mu? Hadis nedir bilir misin? Ya diyor bir Kur'an-ı Kerim var. Babaannemin Kur'an-ı Kerim'i öyle rafta duruyor yani. Babaannem bazen açıyor. Ha hatırladım diyor. Perşembe akşamları babaannem açar. Böyle gözlüğünü de takar. Yasin vel Kur'an'in hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim böyle okur diyor bir yarım saat. Ne dediğini ben anlamam zaten diyor. Okur okur ondan sonra diyor kapatır yerine koyar diyor. Bir de açar böyle ellerini dua eder. Kapatır diyor, bu kadar diyor. Ben bilmem diyor Kur'an-ı Kerim. Hadisin ne olduğunu ben bilmiyorum diyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Peki diyor bir peygamberimiz var, onu tanır mısın diyor. Ya diyor ben onu duymuştum diyor. Yani bir peygamber mefhumu var ama neyin nesi ben bilmiyorum diyor.
Şimdi diyor bir kızıma bakıyorum, bir buna bakıyorum diyor. Şimdi diyor bunlar diyor evlendiği zaman diyor ya diyor kızımı, bu çünkü namaz kılmaz, oruç tutmaz, Kur'an bilmez, Allah tanımaz, kitap tanımaz. Şimdi diyor kızımı yoldan çıkartırsa ne olacak diyor. Ben zaten diyor zorla yolda tutuyorum. Yani 5 vakit namaz kıldırmak için diyor akla karayı seçerken diyor. Bu böyleyse diyor ya kızım diyor yoldan çıkarsa ne yapacağız diyor. Namaz kılmayı bırakırsa, ne bileyim işte onun gibi öyle Kur'an-ı Kerim okumayı bırakırsa, onun gibi işte dinini, kitabını, Allah'ını, peygamberini kenara iterse diyor. Ben diyor şimdi bile bile nasıl ateşe atayım diyor. Dedim. Bunları bana anlattın ya şimdi. Ya diyor onlar geldiler diyor. Neyse diyor kızım ister, kızım da istiyor diyor. Şimdi evde diyor 3 tane kız var diyor. Hepsi büyük diyor. En küçüğü 19 yaşında diyor. Kızım gelmiş 27 yaşına, evlenmesi lazım diyor. Neyse. Akşamleyin diyor. <clears throat> Benim de diyor çok dini bir bilgim yok. Akşamleyin diyor. Yatsı namazını kıldım. Ellerimi açtım diyor Allah'a. Allah'ım ben sana nasıl yalvarılacağını ben bilmiyorum. Nasıl dua edileceğini bilmiyorum. Ama benim içimden geçen, kalbimden geçenleri sen biliyorsun Rabbim. Sen merhamet eder misin? Hem benim kızıma hem o damat adayına merhamet eder misin? Onu, o damat adayını doğru yola geliyorsa doğru yola iletilmesini, hidayete ermesini, hidayet vermeni, yok öyle olmuyorsa da kızıma akılla hareket edip ondan uzak durmasını nasip eder misin diye diyor dua etmeye başladım diyor. İçimden diyor şöyle demek geldi diyor. Vafu anne vağfir lena verhamna. Hani şey var ya bu Bakara suresinin son iki ayeti var ya Amener Resulü. İşte onun sonunda Vafu anne vağfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Hocam diyor birkaç tane diyor ben sure bilirim. İşte bir tanesi de o diyor. Okumaya başladım diyor. Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin diye diyor. Böyle uzun bir süre okudum diyor. Ha, kaç tane okuduğumu bilmiyorum. Uzun bir süre okudum diyor.
Böyle diyor artık diyor ayaklarım ağrımış diyor. Böyle diyor <clears throat> kendime geldiğimde diyor belki birkaç saat geçmişti diyor. Belki 100 tane belki 500 tane okudum diyor. Bunu diyor devam ettim diyor. Her yatsı namazının arkasında diyor vakit oldukça buna devam ettim diyor. Aradan bir zaman geçti diyor. Bir hafta 10 gün 15 gün geçti. Yeniden diyor geldiler bize istemeye kızı. Dediler ki kardeşim biz sizden geldik kızını istedik. Sen de bir şey söylemedin yani. Veriyorsan ver, vermiyorsan de ki biz vermiyoruz de. Yani olmuyor de. Biz de başımızın çaresine bakalım dediler diyor o damadın ailesi işte. Ben de onlara dedim ki bak kardeşim ben kızımı bizim geleneğimize göre yetiştirmişim. Sizin oğlunuz bizim geleneğimize uymuyor. Dolayısıyla ya oğlunuz geleneğe uyması lazım ya da bu iş olmaz dedim diyor. Yahu dediler ki sen ne kadar gericisin, sen ne kadar böylesin, şöylesin dediler diyor bana. Kızdı gittiler diyor. Aradan bir iki gün geçmişti diyor. Ben diyor okumaya devam ediyorum diyor bu arada. Bir iki gün geçmişti diyor. O damat adayı diyor benim dükkana geldi. Selamünaleyküm dedi. Aleykümselam. Efendim dedi. Sizin bu geleneğinizi öğrenmek istiyorum. Bu gelenek nedir? Bana da anlatır mısınız? Öğrenmek istiyorum diyor dedi. Dedim ki bak evlat ben hoca falan değilim. Ben anlatamam. Ben bilmiyorum. Ben kendime yetmiyorum. Bak orada caminin imamı var. Cami var. İmamın yanına git. Bunlar bu gelenek dediğimiz şeyleri sana hepsini anlatır. Tek tek öğrenirsin demiş. Tamam efendim dedi diyor. Gitti. Caminin imamı aradan diyor birkaç gün geçti. Caminin imamı diyor. Oturmuşuz diyor caminin çay ocağında. Caminin imamı diyor hararetle anlatıyor. Yahu diyor bir tane zengin bir çocuk geldi diyor. Ben diyor gel işte diyor. Çocuğun diyor niye geldiğini ben anlayamadım ama diyor. Ha, gel dedi ki ben bu dini öğrenmek istiyorum. Hay hay dedik. Öğretiriz. İşte ne biliyorsun? Sıfır diyor. Hiçbir şey bilmiyor işte. Önce diyor ilmihal bilgilerini verdik. İşte abdest almak böyle olur. İşte namaz kılmak böyle olur. İşte İslam dininin ana temel noktaları şunlardır. İmanın temel noktaları bunlardır. Tek tek diyor öğretiyorum diyor. Her gün geliyor diyor muntazaman diyor. Her gün yarım saat 45 dakika kalıyor gidiyor diyor. Sonra diyor bu çocuk diyor aradan bir zaman geçti diyor. Bir daha diyor oturduk orada. Bu çocuk diyor namaz kılmaya başlamış diyor. Cumalara gelmeye. Sonra diyor bu çocuk diyor yatsı namazlarına gelmeye, cuma namazına ve yatsı namazına o camiye geliyor diyor. Gelmeye başlamış. Aradan diyor çok bir şey geçmedi diyor. 5-6 ay geçti veya geçmedi diyor. Tekrardan diyor bu sefer diyor ailesi değil kendisi geldi diyor. Efendim diyor eğer sizin için de uygunsa işte kızınızı kendime istiyorum. Soracağınız her suale de cevap vermek istiyorum dedi diyor. Ben de diyor sordum. Kelime-i şehadet bilir misin diyor. Efendim demiş.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Onun kulu ve Resulü Hazreti Muhammed olduğuna şehadet ederim dedi diyor. İslam'ın şartı kaçtır derim diyor. 5. 5'tir. İmanın şartı kaç? 6'dır. Peki günde kaç vakit namaz vardır? 5 vakit vardır. Sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsıdır. İşte guslü bilir misin? Farzı nedir? Söyledi diyor. Bu şekilde bunları öğrenmiş hepsini. Peki Kur'an-ı Kerim okumasını bilir misiniz? Açtı diyor yanımda. Benden daha iyi okumaya başlamış. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Böyle diyor, okuyor diyor. Peki namaz kılar mısın? Efendim Rabbim nasip etti. Her cumaya geliyorum. Her yatsı namazına da camiye gelip kılıyorum. Sabah namazlarını evimde kılıyorum. Öğlen, ikindi ve akşam namazlarına da başlayacağım yakında. İş güçten dolayı başlayamadım. Eğer kızınızı lütfedip bana verirseniz, kızınızın da yardımıyla beraber ben 5 vakit namazımı kılmaya, hem Allah'a kul olmaya, hem de size güzel bir damat olmaya gayret edeceğime şerefim, namusum üzerine Allah'ın huzurunda yemin ederim dedi. Neyse diyor, çok duygulandım. Bir baba olarak çok duygulandım. Yani bir insan kızının nasıl bir insanla evlenmesini ister? Değil mi? Böyle sarhoş olmasın, ayyaş olmasın, işte uyuşturucu kullanmasın, ahlaksız olmasın, namussuz olmasın, terbiyesiz olmasın, güzel olsun, ahlaklı olsun, herkese iyi davransın, işte salih amel peşinde koşsun diye, helalinden kazanıp helalinden harcasın diye bir damat adayı ister herkes. Hırsız arsız olmasın gibi böyle yani. Neyse diyor. Geldiler işte diyor, annesi babası geldi diyor, barıştık, istediler diyor, verdik diyor, evlendiler. Aradan diyor bir zaman geçti. Bir gün diyor torun oldu, aradan bir zaman geçti, 2-3 sene geçti, yanıma geldi. Ya dedi baba, damat gelmiş, baba dedi. Sen nasıl bir dua ettin de bana, ben o halden bu hale döndüm. Ben her gün ortalama birkaç kadeh içen bir adamdım. Hiç namaz kılmayan, oruç tutmayan, ibadet yapmayan bir adamdan bugüne döndüm. Ne zina yaparım artık, ne orucumu bırakırım, ne içki içerim, ne zamparalık yaparım. Bunların hepsini bıraktım. Nasıl oldu? Dedim ki ona, Allah'tan istersen olur. Vafu anna vaghfir lena varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Siz de bir şeyin affedilmesini istiyorsanız, büyük bir günahınızın affedilmesini istiyorsanız veya birinin doğru yola girmesini istiyorsanız duanızın içerisine vafu anna vaghfir lena varhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin ayetini okumayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun.